Herkese merhaba. Bugün yine üzücü bir vakayla birlikteyiz. Bu hastamız bir uzman arkadaşımız tarafından anjiyosu yapılıyor. Sağ damarı görüyorsunuz. Ciddi anlamda darlık var. Damardan timi bir akım var. İleri akım zayıf. Evet. Damardan kan geçişi azalmış. Ana damarda da distalinde hemen darlık var. Sonrasında trifikasyon var. Üçlü damar çıkıyor. Hepsinde ağzında kritik darlık var. Ancak L A D'nin ortasını görüyorsunuz. Ee, ortası geniş ama başı çok dar. Ve proksimalinde L A D'nin ciddi darlık var ve sol sistem aynı zamanda az önce tıkalı olan sağ damarı beslemekte. Yani sağ damar tıkalı, sağ damarı besleyen damarda da çok ciddi darlık var. Bu açıdan çok net gözüküyor orada. Ve bu tıkalı olan damar az önce gördüğünüz kalbin yüzde ellisini besliyor. Diğer damar da büyük bir damar. Yani kalbin yüzde yetmişini besleyen e, damar hasta. Zaten ana koroner hasta olmasa bile o üç damarı da başı hasta olduğu için buna ana koroner eşdeğer lezyon deniyor. Daralma var ama asıl e, ciddi darlık olan sol ön inen arter ve sağ koroner. Sağ koroner de bu sistemden besleniyor. Tersten doluyor. Kendisi normal bir şekilde dolamıyor. Şimdi bu hasta tabi masada akciğer ödemine giriyor ve görüşülerek bypass kararı veriliyor. Akciğer ödemine girdiği için koroner yoğun bakım alınıyor. Bütün müdahalelere rağmen zaten e, sol ventrikül ejeksiyon fraksiyonu yüzde yirmi böyle bir damar yapısıyla. Çünkü kalbin bütün damarları hasta ve bazı damarları çok hasta, ileri seviyede hasta, artık kasılmayı azaltacak kadar hasta. E, akciğer ödemine giriyor. İlaçla toparlamayınca da entübe ediliyor. Solunum cihazına bağlanıyor hasta. E, tabii bu hasta bypass öneriliyor ama e, iki gün yoğun bakımda kalmasına rağmen bypass olmuyor. Bypass yapılmıyor. Cerrahlar büyük ihtimalle pompadan çıkamaz görüşünde. E, tabii kardiyologlar da bölümün hocaları tarafından yoğun bakım viziti yapılıyor. Onlar da müdahale etmeyince hasta e, bu anjiyodan üç gün sonra hayatını kaybediyor. Şimdi burada yani ciddi derecede damar yapısı hasta olan bir vakada bakın burada sağ damar dolmuyor kendinden. Tersten doluyor. Tersten dolduran damar da neredeyse tama yakın tıkalı. Yani bu damarları açmadan bu kalbin pompalamasını bekleyemeyiz. Bu damar açmanın yöntemi de ya stent ya da başka bir yerden getirip damar dikmek, yani bypass. O darlığı atlamak. Şimdi Yani şimdi cerrahlar bir hazırlık gerekiyor. Yani acil de alınması lazım ama hadi ikinci gün alsınlar, hadi olmadı üçüncü gün alsınlar. Almamışlar. Bunu gören hocaların sonuçta uzman bununla baş edemeyebilir. Bakın sol sistem ciddi hasta. Hocaların elini taşın altına koyup bu hastayı işleme alması gerekiyor. Yani bölümü yönetmek kendilerine verilmiş profesörler, e, doçentler neyse. Yani böyle bir hasta olduğunda yani e, buna ben de dahilim. Yani bu arkadaş, yapan arkadaş bana gelip rica etse ben bu hastayı alırdım. Yani ancak benden önce gelen bölüm yöneticileri var. Eğitim sorumlusu, klinik sorumlusu, idari sorumlu. Yani ben bu hastayı zaten gördüğümde zaten e, göremedim bile. Yani yoğun bakıma perşembe günü baktığım için pazartesi anjiyo olmuş. Çarşamba günü geç vakitte hayatını kaybetmiş. E, duyduğum böyle. Sonradan anjiyosuna bakayım dedim. Üzüldüm yani. Madem böyle bir şey var, e, bizim yani bu hastayı mutlaka işlem almamız lazım. Yani cerrahlar yavaştan alabilir riskli görüp. Ama yani hastaya doğru bilgi verip e, yani adımızın önünde profesör varsa bunu yapmamız gerekiyor. İdari sorumluluk varsa bunu yapmamız gerekiyor.